Yürüyüş yapmak, hiçbir şey düşünmeden. İşte vapura binerken ya da işte metroya binerken fark etmez. Eskiden diyor camdan boş boş bakan insanlara sinirlenirdim. Vakit kaybı geçirdiklerini düşünürdüm.
Çok güzel.
Kitap okumadıklarını ya da başka bir şeye bakmadıklarını düşünürdüm. Ama yapılan deneylerde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Demin de senin aslında bahsettiğin şeye tekabül eden. Akışta olmak beynin en işlevsel hallerinden biri olabilir. %100 demiyoruz ama olabilir. Birçok yaratıcı matematik problemi, birçok sanatçının sorulduğu zaman bu resmi sen niye yaptın dediğin zaman aslında çok büyük bir kaygıyla yaptığını görmüyorsun. Akışın içinde olduğunu cevabını veriyorlar. Çünkü beyin o sırada o moda geldiğinde o nötr modda geriye doğru ve ileriye doğru bağlantıları çok daha rahat bir şekilde akış içinde kurabiliyor ve analitik çözümleri de derin çözümlemeleri de bulabiliyor. Dolayısıyla bu çok daha şey bir şey, sağlıklı bir şey. Zaten yaratıcı işlerle uğraşan insanlar bunu çoğu yaşarlar. Kendinizi ne kadar fazla rahat bırakırsanız o kadar yaratıcı şeyler çıktığını görürsünüz. Sonrasında onu analitik şeyle tekrardan düzeltiyormuş hissiyatına kapılırsınız. Bu çok önemli. İkincisi de şeye doğru da geçeceğim.
Buna bir yorum yapmak istiyorum geçmeden. Yani Skinner, psikolog Skinner tam tersini savunurken ki bence ikisi de haklı. Yani şu an Skinner'ın söylediği, hani işte senin söylediğin güvercine saçma sapan bir hareket yapmaya yemek verirsen sürekli saçma sapan hareket yapmaya başlıyor ya. İnsan şu öyle değil mi? Ne kadar şaklabanlık yaparsan o kadar takipçi. Ne kadar zıt bir şey söylersen o kadar işte etkileşim. O yüzden aa falan. Şimdi bu tam Skinner'ın güvercini modu. İnsan güvercin değil tabii. Güvercin modu da var. Bir de işte bu Mihaly'nin, Macar asıllı psikoloğun söylediği akış hali modu da var. Yani senin söylediğin ki çok bence önemli olan da o aslında. Yani şey diyor, çok hoşuma gitti. 80 yaşında mı ne Mihaly? Onunla beraber konuştuklarında hani benim çokça tekrarladığım ve asla tekrarlamaktan sıkılmayacağım Kierkegaard'ın sözü var ya, hayat ileriye doğru yaşanır ama geriye doğru anlaşılır diye. Çok sevdiğim bir cümle. Hani geriye dönük hayatıma baktığımda diyor, aklıma kalanların hepsi akış halinde olduğum anlar diyor. Aslında hayatın belki de özeti o akış halleridir diyor. Ve akış hali senin söylediğin bir sanatçı diyor, hani bir sanat eseri meydana getirdiğinde hani meydana geldi ve herkes ona tepki gösteriyor yani böyle aa çok iyi çok kötü konuşuyor falan. En mutlu olduğu an o değil. En mutlu olduğu an kafasında böyle o sanat eserini yapmaya çalışırken, hadi bir ressam olsun bu, tabloyla uğraşırken, işte bir boyayla uğraşırken, uykusuz kalırken, tekrar işte yemek yerken bilmem ne. Orada böyle kendi kendine zaman mefhumunu kaybettiği zaman aslında orada diyor o akış halinde girdiği an. Ve oradan çok güzel bir cümleye geliyor. Diyor ki hani hep şey anlatır ya diyor işte bir şeye tamamen odaklan, tamamen spot ışığı altında sadece ona odaklandığında çok yaratıcı olur. Yani bu olabilir diyor. Tabii ki de odaklanmak, derinleşmek için çok önemlidir ama Bazen diyor beynin gezinmesi diyor ki beyin gezinen bir şey bu arada. Yani sen odaklandığınızda bile geziniyor beyin. Bazen de o gezinme halinde olduğunuzda ama böyle bir şey o akış halinde, o anlamdan, o hedeften çok zevk aldığınızda da aslında çok güzel şeyler çıkabilir diyor. Yani akış hali demek illa spot ışığı, evet şimdi bunu yapacağım diye oturup 5 saat yapmak değil diyor. Anlatabiliyor muyum?